Elif artık şunu öğrenmişti. Aşk başkalarının gözünde değil, kendi gözünde başlar. Elif odasına doğru yürüdü. Odasında telefonu eline aldı. Sevgilisiyle WhatsApp konuşmalarını açıp eski mesajlarına baktı. Sessiz kalıyor ve gözleri bir süre ekrana takılı kalıyordu. Sonra parmağıyla sil tuşuna dokunuyor. Ama asıl sessizlik o sil tuşundan sonra başlamıyor. Düşünenin aksine içinde kaos meydana geliyor. Acaba doğru mu yaptım? Ya yanılıyorsam? Ya o benim için doğru kişi ise diye içerisinde büyük bir meclis kurulmuştu. O mesajları sildiği andan itibaren her şeyin biteceğini sanıyordu. Oysa her şey o andan itibaren başladığını öğrendi. Ve içindeki sesleri susturmakta zorlanıyordu. Ve içindeki savaş gün geçtikçe daha da büyüyor ve Elif huzursuzluk içerisinde kıvranıyordu. Yanılıyor muydu? Ya yine hata yapıyorsa? Yol yakınken dönsem mi diye düşündü. Çünkü zihninde hala o vardı. O ne yapıyor? Acaba üzülüyor mu? Başka birini buldu mu? Beni hemen unutmuş olabilir mi? Beni özlemiş midir? Bu iç diyaloglar mesajlardan çok daha güçlü bağlar olmuştu.